Hocam sünnete dair bir sorumuz var. Sünnetin hüccetine yani delil olduğuna dair tartışmaların çıkış noktası nedir? Anladığım kadarıyla sünnetin dindeki yerini soruyorlar. Çıkış noktası nedir? Bu konuyu açıklayabilir misiniz hocam?
Sünnetin delil olması tartışmaları, yani şimdi herhangi bir mesele Kur'an-ı Kerim'de geçtiği zaman da bir Müslüman için bağlayıcıdır. Onun hükmü neyse Müslümanın onu tatbik etmesi gerekir. Mesela Allah Teala estaizu billah Kur'an-ı Kerim'de femen şehide minkumuş şehre felyasumhu buyuruyor. Yani Ramazan ayında bundan oruç tutsun. Oruç tutmak nedir? Farzdır. Akimus salah buyuruyor Mevla Teala. Namaz kılın. Namaz kılmak farzdır. Kur'an'da böyle bir tartışma zaten modern dönemde de söz konusu değil. Sadece Kur'an'ın yorumlanmasında tartışma söz konusu. Ancak modern dönemde karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Mevcut olan sünnetin, yani Allah Resulü'nden bize rivayet edilen hem kavli hem fiili sünnetin bugün hüccet olamayacağına dair bir takım görüşler söz konusu. Bu görüşlerin ne olduğuyla alakalı buna dair çalışma yapılan kaynaklara baktığımız zaman da karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Bir bunun eski dönemlerde inkar şekli var. Bir de günümüzdeki inkar ve günümüzdeki inkarı tetikleyen gerekçeler söz konusu. Kur'an dışında sünnetin ilk inkar edilmesi karşımıza Hazreti Ali'nin hakem olayından sonra haricilerleki tartışmasında çıkıyor. Hariciler işte Kur'an sayfalarını alıp inel hukmu illa lillah dedikleri orada. Sonrasında Hazreti Ali'ye işte tıpkı bugün DAEŞ'te olduğu gibi işte sırf lafzın zahirine takılıp bir ayet-i kerimeyi cımbızla alıp lafzın zahirine takıp Hazreti Ali ve taraftarlarını dinden çıkartıyorlar. Sonrasında Hazreti Ali ve işte sahabeler işte onlara sünnetten, hadisten delilleri anlatıyorlar. Bak Müslümanız, şöyleyiz, böyleyiz. Hazreti Ali hakkında Efendimizin övgüleri var. Şöyle böyle. Onlar bunları kabullenmiyorlar ve o dönemde hariciler diyorlar ki biz sadece ve sadece Kur'an'ı benimseriz. Kur'an dışında bize göre bir kaynak yoktur. Bundan dolayı o dönemde hariciler kaynaklarda haricilerin Kur'an-ı Kerim'de namazla alakalı 3 vakit geçtiğinden dolayı bir ayet-i kerimede namazı kılın, öbür ayet-i kerimede sabah, akşam ve öğlen namazını kılın şeklinde rivayet bulunduğundan dolayı hariciler bazısı günde 3 vakit namaz kılıp o 3 vakiti birer rekat kılıp birer secdeli kılıyor.
Bazısı günde 2 rekat namaz kılıp bir secdeli veya iki secdeli birer rekat namaz kılmış oluyor.
Çünkü içeriğini Kur'an-ı Kerim'de bulamıyor.
Kur'an-ı Kerim'de yok. Şimdi hariciler böyle bir sapma içerisine giriyor o dönemde. İlk sünnet inkarcıları bu. Şimdi günümüzde olduğu gibi gerçekten sünnetin hücciyeti tamamen tartışma konusu olacak ise, Kur'an'da hakkında bir beyan bulunmayan, meskutun anhu olan ifadelerin tamamını biz ehl-i sünnet olarak sünnetten istinbat ediyoruz. Sünnetten çıkartıyoruz. Bugün modernistler de sünneti de inkar ediyorlarsa aslında yapmaları gereken haricilerin yaptığı gibi sırf Kur'an temel referanssa, sırf Kur'an her şeye kaynak ise o zaman da Kur'an-ı Kerim'de 3 vakit geçiyordur. 3 vakit artık keyfiyetini ve kemmiyetini kendileri bildikleri şekilde bir namaz kılmaları gerekir. Çünkü bize göre namaz vakitlerini Cibril Aleyhisselam gelmiş, Efendimiz'e ilk Buhari hadis-i şerifidir. İlk başında ve namazın son cüzünde kıldırmıştır. Vakitleri tayin etmiştir. Rekatlarını kıldırmıştır. Biz buradan biliyoruz. Biz çünkü sünneti kabul ediyoruz. Eğer siz sünneti kabul etmiyorsanız ki sünnetin çoğun uydurma olduğunu söylüyorsunuz, o zaman siz Kur'an-ı Kerim'de sünnetin ne şekilde, Kur'an-ı Kerim'de namazın ne şekilde kılınacağına dair, kaç rekat kılınacağına bir beyan yoktur. Ona dair bize bir şey çıkarmanız gerekiyor. Yani bugün 5 vakit niçin kılıyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'de cuma ile alakalı bir ayet-i kerime yoktur farziyetine dair. Sadece işte cumaya gidildiği zaman alışveriş nehyedilmesiyle alakalı vardır. Ha, burada şunu da söyleyelim. Bizim modernistler şöyle Kur'an'da namaz geçmiyor denilince onlar sünnetten değil de Kanada'da bir Yahudi kilisede bir imam var, haham var. O Yahudi haham 5 vakit namaz kılıyor. Namaz eski ümmetlerden beri süregelen bir anlayıştı diye kaynak gösteriyorlar kendilerine.
İçeriği yine yok.
İçeriği yok. Kaldı ki bir de şu var. Ya kardeşim 14 asırdır senin İslam ümmetinin rivayet etmiş olduğu sünnetten almak yerine o varken tutup Kanada'da bir Yahudiden dini meselede referans alıyorsunuz. Hadi namazın rekatını buldunuz. Namazda okunacakları, namazda bozanları nereden çıkartacaksınız? Namazın diğer sahip bütün erkanlarını, farzını, osunu busunu nereden çıkartacaksınız? Abdestini nereden çıkartacaksınız?
Aslında hocam uygulamada sünneti kabul ediyorlar ama fikirde ve sözde reddediyorlar.
Şöyle diyelim hocam, sünneti kabul ediyorlar meselesi çok bariz olan, inkar edemeyecekleri meselede zorunluluktan kabul ediyorlar.
Mecbur.
Bugün siz çünkü Türkiye gibi işte 7 asırdır, 8 asırdır İslam'ın hamiliğini yapmış, ta Anadolu'nun en ücra köşesinde bile İslam'ın ahkamı vatandaşın zerresine işlemiş olan bir beldede tutup şunu derseniz, 5 vakit namaz yok derseniz ki bir vakti zamanda bir tanesi dedi, kimse sizi adam yerine koymaz. Onu diyemedikleri için şunu diyorlar. Sünnet yok ama Yahudi papazın, Yahudi din adamının uygulaması var. Böyle bir durum karşımıza çıkıyor.
Şimdi dediğimiz gibi haricilerden ilk kaynak olarak haricilerdir. Sünnetin inkar edilemeyeceği zaman, ama hakikaten hariciler kendi o bozuk davaları neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar. Eğer sünnet inkar ediyorsanız böyle yapmanız gerekir. Sonraki dönemde ise özellikle Hindistan'da Sir Ahmet Han dedikleri İngilizlerin şeyi, yandaşı Caragali denilen bir takım sözde işte o dönemde alimler kendilerine Kur'aniyun deyip 1900'lü yıllarda Kur'aniyun şeklinde bugünkü Türkiye'de de olduğu şekliyle sünnet, mezhep bunların hepsini inkar edip bir güruh kuruyorlar. Ve bu güruh da aynı şekilde hariciler gibi namazı günde iki vakit sadece birer rekat veya işte birer rekat ikişer secdeli veya birer secdeli kılıyorlar. Veya diyorum çünkü hepsinin uygulaması farklı farklı oluyor. Aslında bu Ceragaliler onlar bunlar da tamam batıl davalarında olsalar da iddiaları onu gerektiriyor, onu yapıyorlar. Sonrasında bu şekilde bunlardan sonra özellikle oryantalistlerin en önemli simalarından olan Şat, onun hadise dair uzun uzadıya çalışmaları odur. Gelir hatta Arap Yarımadası'nda da falan şey yapar. Onun çalışmaları neticesinde o hadisin külliyen uydurma olduğunu, ki bugün birçok ilahiyatçılar da orada burada tabii ki ilahiyatçı ehl-i sünnet hocalar da var yüzlerce ama en azından piyasaya çıkanlar için diyelim. Ehl-i sünnetler bastırılıp piyasaya çıkanlarda ne oluyor? Onların dillendirmiş olduğu birçok temel referans aslında Şat'ın illetleridir. Onun şeyleri özellikle işte Şafii ile beraber ehli hadisin işi gücü bırakıp hadis uydurduğu, İmam Evzai'nin devletten para alıp tamamen hadis uydurduğu ve o döneme kadar olmayan hadis rivayetlerinin o dönem çıktığı şeklinde yersiz tamamen zanla beraber bir itham. Zaten bu adamlar gavur. Bunların bu fikriyatlarıyla beraber sonraki dönemde Mısır'da, Mısır'dan sonra Türkiye'de de bu fikriyatlar benimseniyordur. Sünnetin hücciyeti. Onlara göre sünnet hüccet değildir. Hüccet olmamasına delil olarak bunların genel şeyleri, son dönem modernistlerin genel şeyleri şudur. Bir, Kur'an-ı Kerim Allah Teala biz indirdik ve biz onu koruyacağız buyuruyor. Ve nahnu lehu lehafizun buyuruyor. Biz onu muhafaza edeceğiz ama sünnete dair böyle bir şey yoktur deniliyor. Şimdi ehl-i sünnetin buraya bakış açısı şudur. Kur'an tek başına anlaşılacak değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in içerisinde müteşabih, mücmel, işte hafi, müşkil bir takım ifadeler vardır. Onları beyan eden her daim Allah Resulü'nün sünnetidir. Eğer Kur'an-ı Kerim korunacak ise Kur'an-ı Kerim'in açıklamasına sebep olacak sünnet de o zaman otomatikmen korunmuş olacaktır. Allah Teala biz bu Kur'an'ı, Kur'an'dan kastedilen bu şeriattır. Bu Kur'an'ı koruyacağız diyor ise o zaman o Kur'an'ın anlaşılmasına sebep olacak olan sünnet de otomatikmen ne olmuş olacaktır? Korunmuş olacaktır. Ehl-i sünnetin bakış açısı budur. Çünkü Kur'an sünnet birbirinden ayrılmaz. Sünnet Kur'an'ın bir insanda yaşanmış halidir. Allah Resulü nasıl yaşadı bunu? Budur. Ki ayet-i kerimede de geçen üsve-i hasene de bu demektir. İkinci olarak şu şekilde diyorlar. Kur'an'daki hadislerin tamamı haber vahittir. Haber vahit ifadesi de hadislerin tamamı için haber vahit ifadesi de vakayla veya hakikaten olan durumla birebir çelişiyordur. Çünkü hadislerin içerisinde mütevatir ve meşhur hadisler de vardır. Modernistler meşhur hadisleri de kabul etmiyorlardır. Hadi haber vahitleri kabul etmediniz. Meşhur veya mütevatir hadisleri alın, yok onlar da kabul edilmiyordur. Üçüncü olarak şunu derler. Efendimiz hadislerin yazılmasına nehyetti. Bir karışıklık tehlikesi olabilir diye. Hadisleri nehyettiğinden dolayı o zaman sünnet hüccet değildi, onun için yazmayın dedi. Bununla alakalıdır. Buna ehli sünnet alimler iki şekilde cevap verir. Bir, Allah Resulü'nün yazdırmaması İslam'ın ilk dönemlerinde idi. Çünkü ilk indiği dönemde Kur'an'la sünnet karışabilirdi. Bundan dolayıdır. İkinci olarak Allah Resulü İbni Ömer gibi sahabelerin yazı yazmasına, hadislerini derlemesine, toplamasına izin vermiştir. Ve de onlara müsamaha göstermiştir. Hatta İbn Nedim'in Fihrist'inde Hazreti Ali'nin kendisine ait bir sayfası olduğu, birkaç sayfa hadis rivayeti olduğunu rivayet eder. Yani tabakat eserlerinden İbn Nedim Fihrist'inde dediğimiz gibi şeyi rivayet eder. Hazreti Ali'nin bir hadis derlediği bir rivayet şey vardır, kaynak vardır. Onun için kaynaklarımızda sahabenin hadis derlediği de geçmektedir. Üçüncü olarak Kur'an-ı Kerim'de lafzen ibadet olunduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim lafzen korunmuştur. Manen de korunmuştur. Hadiste ise böyle bir durum söz konusu. Kur'an-ı Kerim tevatüren nakledilmiştir. Tevatüren nakledildiğinden dolayı korunur ama hadis tevatüren değil, bize zayıf senetle gelmiştir. Bu da ehl-i sünnet alimler tarafından şu şekilde eleştirilir. Kur'an-ı Kerim'in tevatüren gelmesi bize Kur'an-ı Kerim'in mushafa yazılmasından değildir. Çünkü Hazreti Ömer dönemine kadar Kur'an-ı Kerim toplanmış halde yazılı değildi.
İşte yapraklarda, ceylan derilerinde, o dönemde yazı yazılabilecek işte belli bir şeylerde, buralarda toplanmıştı. Yani Kur'an-ı Kerim o dönemde şifayiydi. Hazreti Ebubekir döneminde savaşla beraber Müslümanlar şeye uğrayınca, ciddi şekilde hafızlar, 40 tane hafız şehit edilince Hazreti Ömer'in telkiniyle o dönem toplanmıştı. O döneme kadar aynı şekilde Kur'an-ı Kerim de şifayiydi. Aynı hadiste olduğu gibi. O zaman bir şeyin kitapta yazıyla mevcut olmaması onun hüccet olmasına engel değildir der ehl-i sünnet alimlerimiz.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'le hadisler bu noktada aynı yerde.
Aynıydı evet. Sadece Kur'an-ı Kerim Hazreti Ömer döneminden sonra, Hazreti Ebubekir döneminden sonra toplanıldı. Hazreti Osman döneminde top çoğaltıldı. Aynısıdır sünnet. Sahabenin zamanında birebir yaşanıldı. Bunu şey yapan o zaman, yani sıhhatine bizim delilimiz onun yazılı olması değil, rivayet edilmesidir. Onun tevatür delili yazılması değil, rivayetin kaviliğiyle alakalıdır. Hadiste de rivayeti kavi olan onlarca hadis var. İnnemel a'malü binniyat gibi. Hadi bunları alın. Yok. Onları almayız. Üçüncü şey olarak, son olarak da Allah Resulü'nden şu rivayet edilir. Benden Kur'an'a muhalif bir rivayet duyduğunuz zaman onu almayın. Bunların delili de şudur modernistlerin: sünnet Kur'an'a muhaliftir. Bu hadis-i şerif hadis muhaddislerinin tamamına göre mevzudur, uydurmadır. Böyle bir hadis söz konusu değildir. Kaynak olarak kullanılır ama böyle bir hadis söz konusu değildir. Şimdi bunlar bunların fikriyatları ve bunların cevapları. Genel olarak biz İslam kültürüne baktığımız zaman, İslam'ın şeye baktığımız zaman demin dediğimiz gibi Kur'an bizatihi lafızlığı itibarıyla, açıklamaları itibarıyla kendisi birebir hüküm çıkartılmaya her durumda imkan olan bir şey değildir. Zira en basit Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de işte la nüferriku beyne ahadin min rusul buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Estağfirullah tilke rusulü kad faddalna ba'dukum ala ba'z buyuruyor. Şimdi biz peygamberlerin arasında ayırmadık. Öbür ayet-i kerimede bu peygamberlerin bazı bazı üstünde faziletli. Şimdi bu iki ayet-i kerimede siz ya bugün tarihselcilerin dediği gibi peygamberin psikolojisi değişti, ayet değişti diyeceksiniz. Böyle bir çirkin bir ifadeye gireceksiniz. Yani peygamberin morali iyiydi. Kafirlere dedi ki leküm dinüküm veliyedin. Sizin dininiz size, benim dinim bana dedi. Peygamberin morali kötüydü, psikolojisi kötüydü. İnnemel müşrikine necesün buyurdu diye peygambere ve Allah'a ya böyle iftira atacaksınız ya da bu iki ayet-i kerime zahiren çelişiyor. Bunu Allah Resulü veya bizim sahabelerimiz Allah Resulü'nden bunu böyle yorumladı şeklinde hiç çelişkiyi ortadan kaldıracaksınız. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim tek başına referans değil. Kur'an-ı Kerim Sünnetten ayrılmayacak şekilde Efendimizin yaşantısıyla beraber, onun rivayetleriyle beraber anlaşılması gerekir. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'de, aynı Kur'an-ı Kerim'de Allah Resulü birçok ayeti kerimede işte Estağfirullah ve mâ atâkumur rasûl fehuzûhu. Peygamberin aldığını alın. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Onun uzaklaştırdığından da nehyettiğinden de kaçının. Peki peygamberin alın dediğini alın. Ne demektir? Ne olacaktır o? Peygamberin nehyettiği nedir? Sünnettir. Yine başka ayet-i kerime
Bu Kur'an ise zaten peygamberi araya sokmaya gerek yok idi.
sokulmayacaktır. Evet. Öbür ayet-i kerimede kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Ey Habibim söyle onlara. Eğer peygamber Allah'ı seviyor iddiasındaysanız, bakın tıpkı bugünkü modernistler gibi. Allah'ı seviyor iddiasındaysanız fettebi'uni yuhibbukumullah. Bana tabi olun. Bana tabi olun ifadesi açıkça vardır. Ve Hucurat suresinde işte la tukaddimu beyne yedillahi ve rasulü. Allah ve Resulü önüne geçmeyin. Allah'ın önüne geçmek neyle olur? Zati olarak değil, fiziksel olarak değildir. Nasıl? Onun emirine, buyruğuna, fermanının önüne geçmektir. Resulünün de fermanı var o zaman. Resulünün de önüne geçmeyin buyuruyor. Resulünün önüne geçmek neyle olur? Onun buyruğunun önüne geçmekle olur.
O zaman sünnet de Kur'an ile sabit oluyor bu ayet ile.
Aynen öyle. Onun için kısaca kitaplarımızda bu meselenin sonunda şu rivayet edilir. Efendimiz şunu buyurur. Yarın bir gün Darkutni'de rivayet edilir bu hadis-i şerif. Bir zaman gelir, bir vakit gelir. İşte zengin sofralarda donatılmış, arkasına yaslanmış olan birileri der ki, işte peygamber yasaklayamaz, peygamber hüküm koyamaz. Efendimiz buyuruyor ki, hayır, ben hüküm koyarım buyuruyor. Şimdi bundan dolayı yani genel ehl-i sünnetin şeyi nedir? Allah Teala kendisi bizatihi Kur'an-ı Kerim ile hem lafzı hem manası ona ait olacak şekilde hüküm koyar. Şari'dir. Ve peygamberine de Estağfirullah ve mâ yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O peygamber konuştuğu zaman sadece ve sadece vahiy ile konuşur dediğinden dolayı peygamberinin sözü de ne olmuş olacaktır? Hüküm bildiren olacaktır bize. Eğer beşeri bir kelam değil ise. Hüküm bildiren olmak zorundadır. Bundan dolayı ehl-i sünnet camiada, ehl-i sünnet şeyde şu demiş olduğumuz gibi 100 yıllık döneme kadar tartışmasız hariciler dışında sünnet hüccettir. Kendisiyle delil olarak kullanılabilir ve buna dair ki şüpheleri ortadan kaldırabilecek zaten ehli hadisin buna buradaki bir takım problemleri, bir takım işgalleri ortadan kaldıracak ciltler dolusu çalışması mevcuttur.